Merhaba arkadaşlar. Bugün Hole Simulator diye bir şey buldum arkadaşlar. Çok garip bir şeye benziyor. Hemen oynamak istiyorum. Bakalım oynayalım. Ben önceden biraz gelişim yaptım. Ben önceden gelişim yapmıştım biraz siz yokken. Şimdi yani ben oyunu biliyorum. Bilmiyorum zaten, yalan söylemiş olurum derim. Bu ara bu oyunda birbirimizi yiyemiyoruz. Aha çimen çimen. Bu sefer çok şanslı bir yerde doğdum. Baksana her yerde büyük eşyalar var. Ne oldu acaba? Allah. Nasıl oldu? Daha 7 tamam. 890, 965. Aslında 1000'le başlıyorsunuz falan. Çok küçük başlıyorsunuz, sonra böyle büyüyorsunuz. Sonra satıyorsunuz. Sonra satıyorsunuz. Böyle oluyor. Bundan sıkıldım artık. Gerçekten. Ben yeni bir server'a girip geliyorum. Geliştireyim ilk önce. Buradan geliştirlere basıp plastikle dur ya. Arkadaşlar şimdi duyun beni. İnşallah duyuyorsunuzdur. Yarım saattir beni duymadınız değil mi? Buradan şey yap diyoruz. 2379 paraya kara deliği geliştirebiliyorum. 17 27 27 parayla şey geliştirebiliyorum. Bağış değeri, satış değeri böyle. Şimdi sell diyorsunuz. Bana bu kadar verdi değil mi? Bunu basarsam daha fazla verecek bu 100 vereceğine. 80 100 vereceğine daha fazla verecek. 3 katını veriyor şu anda bana. Ben yeni bir server'a girip geliyorum. Arkadaşlar hoşça kalın yeni bir serverda. Pardon, kapat. Arkadaşlar gerçekten yeni bir server'a geldim. Şu anda burada da hiçbir şey yok.
Heh, bu serverda hiçbir şey. Hadi yedim onu da. İşimiz kolay artık. Kapasiteyi geliştirmek istiyorum. Bağışı arttırmam gerek işte. 3 katını ne yapabilirim ben? 3 katı veriyor. Ben ne yapayım 3 katı? 100 katını istiyorum ben. Hatta 1000 katı, 1000. 1000. 1000 katını istiyorum. Ve satıyoruz arkadaşlar. Geliştire basıyoruz. Kapasite 2379 falan. Gerçekten çok pahalı gibi geliyor ama ben bir geliştireyim mi? Hadi bunu da kapat. Desteklerimize bak. Bakalım 10 dolar. Böyle şeyler mi var? Kapat. Desenlermiş. Desenler tarafından böyle şeyler de alabiliyorsunuz işte. Kamerayı kontrol edemiyoruz oyunu. Sonra ben yükseltmiyorum onu. Tabii ki. Acaba biraz ilerlere gidelim. Küçük bir şeylerin olmadı. Ne? Abi bak. Harbiden merak ettim. Ağaç ye, ağaç ye. Yemedi. Yemedi. Allah ne yapıyorsun abla? Abi ne yaptı bu ya? Dünya. Her ağaç boşa gitti. Oo, çok büyük zaten bu. Hani burada hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. Çiğ süpürdüler ya. Bu sonradan çıkacağım ben. Sonunda bir şey aldım. Abi oyun çökecek ya sunucu. İnşallah sunucum iyidir. Tablet sunucusu işte. Öyle bildiğiniz kadar büyük değil. Bilgisayar sunucuları kadar tahmin ettiğiniz gibi değil. Bilgisayar sunucusu olmayacağız tabii.
Arkadaşlar biz şöyle girdik. Ya çok bir. Vallahi her şeyi gerçekten mahvetti. Ne yaptı? Abi ne yapıyorsun ya? Gerçekten gelmeseydin keşke. Sat. Geliştir. Ben bir geliştireyim. Kapat ya. Kapat. Kapat. Dünyayı kapat. Haritadan uzayıp derece uzaklaşmayı planlıyorum. Diyecektim ki burada ne var? Bunları yiyebiliyor muyuz? Ha bu küçükmüş ama ya. Boşa gitti. Bunu biraz sık. Çık abi çık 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 çık. Bitti o. Git. Abi o yenilmiyor. Şunlar da ilk önce minik şeylerle. Sonra bunu ye. Hı. Ha şu. Ya abi hep geliyor bu çocuk ya. Sinirimi bozdu iyice. Gidin ya. Bir gidin ya. Bir gidin ya. Kanka buradan geçemezsiniz diye bir tane yazı yok mu? Kafesi kapatmışlar, kafesi yedim. Artık şurayı. Yani şöyle yaparsam. Aha, otomatik. Kral benim ya. Kral benim abi. Şimdi seni yerim. Ya abi bitti gerçekten. Evet şunu alalım arkadaşlar. Ben AFK bekleyeceğim bir dakika. Arkadaşlar geri gidelim. Hı. Yine bunları yemek zorundayım. He. Bunların hepsini şunu yiyorsun. Ondan sonra efsane. Arkadaşlar ben buraya kendim AFK kalmıştım. Kendi kendine kaçmış kendisine. Ya abi kara delik gelme ya. Git artık sen de. Seni istemiyorum ya. Git bizi rahat bırak. Sat abi, sat abi. Satıyorum, sattım. Güzel bir para mı? Hayır tabii güzel. Bakalım. Desen alabilir miyim?
Herhalde 160 alayım. Ufak yapayım. Tamam. Geliştirmeler. 4000. Bütün parayı oraya verdim. Kapat bakalım. Arkadaşım sen işte sen ne olmadın? Abi sen bunları neden yiyorsun? Ama miniciklere göre beni engellemeye çalışıyor bu deli mi ya? Bu abimiz deli çıktı. Lütfen yorumlara deli yazın. O abi deli çünkü. Deli. Abimiz deli çıktı. Her yeri dolaşmamız gerekiyor. Aynı yerde durmayacağım artık. Canım sıkıldı. Arkadaşlar şunu da yiyeceğim. Pardon. Hiç kimse beni göremiyor şu anda. Bu ne bina bina. Gerçekten binada bina çıktı. Ha burası benim alanım işte. Burada. Abi koca şeysin, bina yesene ya. Arkadaşlar burası dümdüz bir şey. Arkadaşlar seni dümdüz. Ya. Ya çıkmak istemiştim ben. O zaman şöyle gidiyoruz biz. Tamam. Abi ne yapıyorsun? Beni neden yemeye çalışıyorsun? Abi bu oyunda insanları yiyemezsin. Onu söylemek istiyorum. İnsanları kaybettiremiyorsun yani. Ben gideceğim. 8000 bile değil yani. Daha fazla 8000'den. Aslında buradan gelişim yapabiliriz de ama ben size haritayı da göstereyim. Şöyle bir gidelim biz buradan. Şöyle. Sanki ağaç yiyemedim ağacı. Abi sıradan ağacı yiyemiyorsun. Ne aptalca bir şey değil mi? Speed basacağım kendime biraz. Çok yavaşım çünkü. Şöyle yapalım. Yine yedi. 186 acaba çok fazla etkisi olmamaya.
Evleri yemek istiyorum. Yakında. Bu videoda yapacağım ben bu. O işi. Abi beni bir bırak gerçekten. Ya abi neden sen beni yemeye çalışıyorsun? Koca kafalı bir şeysin zaten ya. Kocaman şeysin ya. Abi beni bir bıraksana. Git bir ya. Baka girdi. Git ya, bir git ya. Beni bırak ya. Bir beni bırak yani. Senden. Kardeşini çağırdı bir de. Hı. İyi bir para. Uzun süredir bunu geliştirmemişim. Hız 23.4. Hemen bağışımızı da tamam. Kapat. Kapat ve kapat. Abisini de çağırdı abi. Gerçekten. Neyse ben buradan gidiyorum lan. Bütün herkes beni mi tanıyor? Bunlar benim takipçilerim mi ya? Abi daha kimse sevmez. Gerçekten yoruma yazın videoya. Beni tanıdığınız için mi yapıyorsunuz? Yoksa bir kere beni gördünüz mü? Beni görenler var büyük ihtimal. Arkadaşlar bunlar bana sataşıyorlar gerçekten. Beni tanıyanlar sataşıyor yani. Gidin ya, bir yeni server'a mı girmek zorundayım yine? Eski server'ımı özledim. Hiç kimse yok. Böyle yetişkin büyükler gidiyor böyle yemekleri yemiyor falan, benim yemeklerimi yemiyor, önümdeki şeyleri kapmıyor falan, çok güzel, orayı özledim ben. Evet bir kere deneme amaçlı. Oha! 48 48 yedim ben bunu. İyi koptu gerçekten. Normal. Uhu. Böyle yerim ben bunları. Ama çok az geliştik ya. Gelişemedik ki arkadaşlar, geliştirmediniz beni. Gelişemedim abi. Harbiden gelişemedim ben. 5000 oğlum o kadar. Ay yeterli değil. Ben W'ye daha fazla.
Arkadaşlar şunları yemek zorundayım. Evet, evleri ye diyorsun abi. Evet, evleri ye diyorsunuz değil mi? Yiyin. Gerçekten o kadar kafa sistemi olmasına rağmen yiyemiyorum evleri. Ama yakında yiyeceğim. Bakalım. Evden daha çok küçük. Bakalım. Şu süpermarketin şunları al işte. Kapasite doldu. Sat bakalım. 1.5 Geliştire başladım. Abi. Çok iyi, iyi. Kapatalım. Abi çok küçük oldu. Yiyemedim abi. Heh, bu var. O zorladım. Yedi. Zorlayınca yiyorsun ya. Şimdi şöyle dolduralım. Dolduralım. Para kalır. Siz hep böyle tamamen kapasiteyi doldurduğumuzda mı sadece çıkıyor sanıyorsunuz? Hayır. Şura bak, şura bastığınızda da şey yapabiliyorsunuz. Burada bu sayfayı açabiliyorsunuz. Anlaşıldı mı? Yani böyle sen abi sadece gelişip de mi açıyorsun diyorsun. Ben geliştiğimde önüme çıktığı için böyle ben sadece kasılmak istiyorum. Sıradan. Para. Paramı fazla versin. Oyun bana fazla para ver. Arkadaşlar şunu zoom iyiymiş. Arkadaşlar. Ne oluyor ya? Arkadaşlar. Satıyorum. Oha, 1800 ver. Geliştirdi. Hemen geliştir. Ya. Kapat. Şöyle. Desenim aynı aynı. Zorla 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 zor. Ağzımdan attım ya.
Hadi gel bir tane. Yo, sokak lambası gel. Ben seni yiyeceğim. O yedim. İyi iyi. Baksana oyun tekrardan düzelmiş. Oyun sizin yıktıklarınız tekrardan düzenliyor yediklerinizi ya da. Yediğimizde onlar tekrardan geliyor. Yerlerine. Haritadan biraz ayrılalım buradan. Hala evi yiyemiyoruz. Evi yiyemiyoruz ama maalesef. Abi. Yesene. Sığmıyor herhalde. Hiçbir şey alamıyorum şu anda. Arkadaşlar hiçbir şey yapamıyorum. Arkadaşlar sunucu patlayacak mı yoksa? Ne diyorsunuz, bir bakalım mı sunucumuza? Sunucu iyi misin? İyisin herhalde sunucu. Çökme tamam mı? Çökme çökme. Sakın çökme yoksa ben çökerim. Arkadaşlar çok güzel. Sunucu hiçbir şey. Sunucu çökmemiş değil mi? Tamam. Güzel sunucum benim. Sakın çökme. Yoksa ben çökerim gerçekten. İlginç mod. O niye abi? Expert mod gibi bir şey. Artık şunu. Yine mi ya? Niye mi ya? Abi bir şey yapıyoruz zaten. Şuna. Abi ya. Abi yanlışlıkla olmasın. Bekliyorum abi. Ha, bu ağaç neymiş? Onu yemiyor yarım saattir ya. Onunla uğraşıyoruz. Bu son serim olacak. Çok uzun bir video oldu zaten. Bir şey yapsam. Envanterimi dolduracağım. Dur bir malzemenin gitti. Şimdi yazıyoruz.
Tamam. Yazdım. Şimdi hemen olacak. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Abi şimdi satıyoruz bunu. Bu kodu girersiniz. Bu hack gizli benim hackerim. Bu kodu girdim. Bu kod ile bir tek ben biliyorum. Lütfen beni ihanet etmeyin. Bu kodu bir tek ben biliyorum. Son geliştirmelerimizi yapıp kapat abi. İşte dur bir dakika ya. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Ha, videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.